Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Kiwi Ears markasının yeni IEM kulaklığı olan KE4 incelemesiyle karşınızdayım. Ve tamamen yeniden tasarlanmış KE4 2 dinamik sürücü ve isobarik subwoofer sistemi ile iki dengeli armatür, tam ara ve tweeter hoparlörlerin birleşiminden oluşan sıfırdan başlayan bir tasarıma sahip olan bu KE4 incelemesiyle karşınızdayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi canlı müziği tamamen sizler bu kulaklıkla hissetmiş olacaksınız ki bizlere sunulan özelliklerin yanı sıra sunmuş olduğu tasarım da oldukça başarılı diyebilirim KE4 adına. Ve daha önce incelemiş olduğum yine Kiwi Ears markasının biliyorsunuz ki Forteza modeli vardı. O da aynı şekilde tasarım anlamında birbirlerine benzeseler de tabii ki aralarında uçurum kadar diyebileceğim bir fiyat farkı bulunuyor. Ve şu anda bugüne kadar incelemiş olduğum en pahalı, en iddialı ve en iyi IEM kulaklık incelemesini sizlerle birlikte Kiwi Ears'ın KE4 modeliyle gerçekleştirmiş olacağız. Yine sizler de aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden Kiwi Ears markasının kendi web sitesine gidebilir ve diğer ürünlerine de göz atabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde kutumuzun devamına bakacak olursak evet, burada kutu içeriği ve bizlere sunulan diğer detaylar yer verilirken devamında ise arka tarafı tamamen sade bir şekilde bizlere sunuyor. Evet, önceki incelemiş olduğum Forteza modeline göre kutu boyutu biraz daha büyütülmüş durumda ve kutumuzun ardında bir kutu daha bulunuyor ve bu kutuda ise yine Kiwi Ears markasının logosunu görüntülememiz mümkün arkadaşlar. Devamında ise kapağımızı çıkartacak olursam da evet, karşınızda Kiwi Ears KE4 oldukça beğenmiş olduğum bir tasarıma sahip. Evet, Kiwi Ears'ın KE4 bu IEM kulaklığına yakından bakacak olursak da hem özellik anlamında hem tasarım anlamında bizlere oldukça şey vaat ediyor. Devamında ise yine tonal mükemmelliğe ulaşma konusundaki özverisini temsil ettiğini ve hedef ayarı, hassas alt bas etkisi ve sıcak ama doğal bir orta aralığı yine ayarlayabileceğinizde yine sizlere buradan vurgulamak isterim ki yine tizleri en net, en doğru bir şekilde bizlere sunarken görmüş olduğunuz gibi tam olarak böyle bir görüntüsü. Parlak siyah bir yapısı, devamında ise parlak gümüş detaylarla yine bizlere sunulan Kiwi Ears logosunu buradan görüntülememiz mümkün arkadaşlar. Yine hemen hızlı bir şekilde ikinci kulaklığımı da çıkartacağım ve kutumuzun altında tabii ki de birçok Kiwi Ears kutlamasında ve diğer modellerinde olduğu gibi bizlere kılıf yer verilmiş durumda ki bu kılıfımız da yine görmüş olduğunuz gibi vaat etmiş olduğu koruma kısmını yerine getirecektir diye tahmin ediyorum ki öyle bir kalite hissiyatı. Bunu oldukça sert bir yapıda. İç tarafına geçecek olursak yine bizlere sunulan görmüş olduğunuz gibi farklı cep bölmeleri ve görmüş olduğunuz gibi oldukça ağır bir kablolaması ve görmüş olduğunuz gibi 3.5 mm'lik jack girişiyle birlikte ise kullanabileceğiniz bir imkan bizlere sunuyor. Yedek silikonlarımız bizlere bu şekilde sunulurken SML olmak üzere diyebileceğim kanallar, evet, yedek olarak bizlere sunulmuş ve bir de hızlı başlangıç kılavuzumuz bizlere içerisinde yer verilmiş durumda arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bunları kenara alacağım ve devamında ise sizlerle birlikte incelemesini istemiş olduğum KE4'e yakından bakacağız. Kulaklığımızı sizlere gösterecek olursam da görüntü itibariyle bu şekilde gözüküyor ve yine markanın dediğine göre el yapımı hassas bir mühendislikle üretilmiş kulaklıklar diyebilirim sizlere. Yine her bir parçası üstün akustik performansı ve garantilemek için titizlikle elle tasarlanmıştır ibaresiyle yine bizlere sunulmakta ki gerçekten çok hoş bir tasarımı. Devamında ise az önce dile getirmiş olduğum kablolamamız da yine buna dahil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle gösterecek olursam da her parçası ayrı kaliteli ki fiyatına göre tabii ki de vermiş olduğunuz fiyatı hak edecek bir performans yine bizlere sunduğunu belirtmek istiyorum. Yakından gösterecek olursam da görüntü itibariyle bizlere bu şekilde sunuyor ve left right ibarelerinde yine görmüş olduğunuz gibi buradaki kulaklık takacağımız uç kısımlarından görmemiz mümkün. Öncelikli olarak yine kablonun kalın olduğunu ve sizlere kaliteli hissettirdiğini zaten söylemiştim ki en iyi ses deneyimini almanız için tabii ki de içerisindeki alaşımlar da önemli ki yine bizlere sunulan görmüş olduğunuz gibi en iyi deneyimini sizler bu kaliteli kablo üzerinden ve devamında ise az önce sizlere bahsetmiş olduğum Kiwi Ears'ın KE4 bu IEM kulaklığından da almış olacaksınız. Yine jack girişi kafamızın ağır olmasının sebeplerinden birisi ise tabii ki de içerisindeki alaşımlar ve sesi en iyi şekilde iletebilmesini sağlayan kablolar diyebilirim. Ve burada görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde yine bizlere sunulurken kulaklıklarımızın detaylarına daha yakından bakacak olursak da doğal ses için rafine ton dengesi yine bizlere bu Ears KE4 modelinde sunuluyor. Ve 3 yollu pasif crossover sistemiyle birlikte ise el işçiliğiyle üretilmiş bir kulaklık olduğunu zaten sizlere bahsetmiştim ki kusursuz bir bas entegrasyonuna sahip zengin dokulu vokallerle yine sizler bu kulaklığa görmüş olduğunuz gibi en iyi ses deneyimini almış olacaksınız. Yine kulaklıklarımızın içerisinde yer alan dinamik sürücülere bakacak olursak da her biri 10 mm olmak üzere içerisinde bas alt etkisine ve slam'e odaklanmak için özel olarak ayarlanmış sürücülerimiz bulunuyor. Yine tekme davullarının ve bas gitarlarının dikkat çekici varlığıyla öne çıkmasını sağlayan, ek olarak da gelişmiş havalandırma özelliğiyle birlikte ise Rad 33518 BA sürücüsü ve basın orta aralıktaki kusursuz bir şekilde bütünleşmesini olanak sağlayan zengin dokulu vokalleri sağlayabileceğiniz oldukça profesyonel ve görmüş olduğunuz gibi ses sanatçılarının dahi kullanabileceği bir IEM kulaklık yine karşınızda. Kulaklığımızın kablosu takılmış ve silikon takılmış bir şekilde son görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere oldukça premium duruyor ki zaten premium kulaklıklar arasında Kiwi Ears'ın bu KE4 modelinde görmüş olduğunuz gibi dile getirebiliriz ve oldukça kalın bağlantı girişleri ve kalın bir kablo yapısıyla birlikte oldukça kaliteli ve premium hissettirdiğini zaten sizlere söylemiştim ki burada herhangi bir şekilde mikrofon desteği vesaire bulunmazken görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ayar yapabileceğiniz bir adet de böyle bağlantı aparatımız bizlere sunuyor ve istediğiniz zaman da bu şekilde yerine oturtabiliyorsunuz ki burası da metal alaşım ve oldukça ağır bir yapıya sahip materyal olarak yine sunulduğunu belirtmek istiyorum.
Evet, kulaklığımızın bizlere sunmuş olduğu ses deneyimi bu şekilde mikrofon üzerinden dinlemiş olduğunuz kadarıyla oldukça yüksek bir ses seviyesine sahip. Devamlı sadece ses seviyesiyle kalmaksızın sizlere dediğim gibi oldukça net ve temiz tizler alabileceğiniz ve vokalleri en iyi şekilde bizlere sunacak ve oldukça başarılı bir şekilde bas armatürleriyle birlikte ise görmüş olduğunuz gibi dengeli bir IEM kulaklık incelemesi bu videomuzda gerçekleştirdik. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.